Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Zero var.
Zirvenli var. Evet.
Yani Zero benim kuzenim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Zero'yu sevenler vardır.
Yorumlara yazın. Bir önceki videomuzda da ben vardım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bugün Siraç'la maç oynuyoruz. İndirenler indirebilir. Ultimate School maç oyunu. İstediğiniz oynayabilirsiniz. Çok güzel kupa ligleri var, şeyler var.
Çünkü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle Ultimate School. Bir şey çıktı bu. Sanırım arkadaşlar hep reklamdır. Her gün çıkıyor arkadaşlar bu çıkan. Nasıl çıkıyordu unuttum. Bir dakika. Arkadaşlar nasıl çıkıyor lan bu reklamdan? Hem tamam da. Google hizmetler durdu. Bir dakika ya. Yanlışlıkla bir şey yaptık. Bir şeyler çevirdik arkadaşlar. Özür dileriz. Tekrar. Ultimate School ve
Arkadaşlar mesaj gelmiş, bakayım. Yok kafa topu bok olacakmış, yok bir şey olacak.
evet arkadaşlar. Biz Dünya Kupası'na gidiyoruz. Amerika ile oynuyoruz. Çünkü Türkiye yoktu. Bizim şeyimiz kardeşim bu olsun. Başlayalım bakalım maça. Şimdi kaleciye bu geçti. Tamam güzel güzel. Takımımız güzel. Arkadaşlar vallahi çok ses çıktı. Birazcık sesini kısalım. Anladık. Tamam. Bak başladı, maç başladı. Şöyle güzel bir iki gol atalım dedim. Şut çekeyim bir tane. Gel. Şut. Hadi.
Gel abinin yanına.
Şut çekeyim.
Abinin yanına gidelim.
Arkadaşlar. Şut.
Abinin yanına gitmek.
Evet arkadaşlar. Ya bir gol olmadı ya. Arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane topu kaparsam var ya mükemmel olacak. Biz CBS ki.
Arkadaşlar bir de videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar evet bu bizim için çok önemli. Oha topu çalmayın ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de para kazanmak için değil.
Evet arkadaşlar biz para kazanmak için değmiyoruz.
Sadece TikTok'ta para kazanıyoruz ama biz TikTok'ta para kazanmak istemiyoruz.
Ve arkadaşlar biz TikTok kullanmıyoruz.
Ve çünkü herkes fakir oluyor, parası kalmıyor, işçiler onu almıyor, değil mi?
Para kazanıyorsak arkadaşlar biz para kazanırsak da fakirlere vereceğiz arkadaşlar, öyle düşünüyoruz. Bu arada arkadaşlar plaketimiz gelecek yakında.
Evet, 100.000 aboneye gelsek.
Arkadaşlar daha yeni bunlar geldi.
Ne oldu?
Saftirikler. Evet. Gol atalım bakalım. Hala süremiz bitmemiş. Süremiz bittiğinde Siraç oynuyor.
16
Ay taça gitti.
Euro.
Arkadaşlar bir dakika. Biz az önce 18 dakika çektik. Evet arkadaşlar. Şimdi <gasps> gol yiyecektik az kalsın. Ben de top.
Berfin nerede?
Yok. Hırsız.
Bana sınav hazırlıyor.
Evet arkadaşlar. Berfin de eline sınav hazırlıyor. Elinde yalnız. Ver topu.
Çünkü arkadaşlar Helin ders çalışmamış, hiç konuşabilirsin.
Ver.
Hayır, ders çalıştım, bana sınava hazırlık hazırlıyor. <laughs> Beni tembel gösteriyor pislik.
Ay.
Atamayacaksın. <gasps> Adamın ayağına değip oradan onun kalesine gitmiş.
Bu ne biçim? Ya bu ya siz Danimarkalılar, siz hasta mısınız? Topu vermiyorlar ha. Biz arkadaşlar Türkiye yok diye Amerika ile oynuyoruz burada. Şut. Bitti. Bu ne ya? Hı, bir reklam çıktı. Ben nasıl ne yapacağımı biliyorum. Hı, yüklüyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Kaybettik. Şimdi sırada Siraç. Al Siraç.
Bofa.
Başla.
Ha. Ben de top koş koş Amerika.
Kalenizin yerinizi biliyorsunuz değil mi? Onların kalesi şu tarafta.
Ah.
Siraç kaleye doğru gidiyorlar. Üf, güzel kurtardı ha bizimki. Ya tamam adama atmayın ya. Siraç. Siraç. Tutamadın ki onu.
Öl. Geber. Öl geber.
Oh, bir gol mü yedik biz, ne yaptık, bir şey yaptık.
Evet.
Evet arkadaşlar pas atalım ya, pas pas. Attık. Şut çek. Hadi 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 ya, biraz daha yakınlaşsaydık var ya gol olurdu.
Hızlı şu tanesi.
Normal şut çekebiliyoruz Siraç. Sadece hızlı şut mu yokmuş. Bu arada Siraç'a daha yeni indirdik bu oyunu. Yani bilmiyor.
Neredeyim ben?
Birazcık ustalaşması lazım.
Gel buraya.
Siraç sakın şuraya basma. Vallahi foul çekiyoruz.
Ne? Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen oyuncu Danimarkalı. Trek seni Danimarkalı. Güzel kurtardı bizimki valla. Yaz dünyada gör. Siraç şut çek, şut. Şut. Öf ya. Keşke birazcık çaprazda olsaydık var ya, güzel bir şut çekerdim ben. Olsaydı.
Arkadaş vurdu bizim arkadaş.
Ya bu maç kesin 0-0'a bitecek ya.
Ama hayır, gel buraya. Davetsiz. Gel buraya. Kaçma.
Hı hı. Boş ver, taça mı gitti o? Nereye gitti? Kornere gitti, bir yere gitti.
Ne yapalım? Yuh. Lan lan.
Oha, çok güzel kurtardı. O neydi?
Bizimkisi. Bizimkisi kurtardı. Lan koş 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 hoş. Gel buraya. Arkadaşlar saldırın. Arkadaşlar ona saldırın, koşmayın ona. Gel buraya. Hoş.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda kişi değiştirme var.
Evet.
Bitti. 0-0 arkadaşlar maçımız bitti ya. Rezil bir maçtı. Sıra bende.
Allah belanı ya. 0-0 bitti. Biz niye Kolombiya aldık lan? Ha tamam. Kolombiya'daymışız. Maalesef arkadaşlar Google Play hizmetleri durdurulmuş. Ne yapar Google Play durdurulmuşsa? Biz Kolombiya mıyız, Amerika mıyız arkadaşlar? O belli değil. Evet biz Amerika'yız. Niye onlardan başlıyor lan biz? Bizden başlıyor. Gel.
Çünkü onlar pro.
Biz ise hacker'ız.
Noob.
Böyle laf sokarlar kardeş. Gel buraya. Ya kardeş sen alacağını mı zannediyorsun lan mal? Sen de oyna gel.
Ben sarı beyaz renklilerin en güçlü renkli.
Biz arkadaşlar Galatasaraylıyız. Çünkü arkadaşlar bu arada Beşiktaşlı arkadaşlarımız varsa yani yoruma yazsınlar. Biz çünkü Beşiktaş bizim düşmanımız. Üf, ne biçim attım.
Niye oraya attın?
Ne yapalım? Kendisi gitti ya.
Bazen yan kay, bazen top arkadaşlar yan kayıyor.
<gasps> O neydi? Ne biçim gitti o top? Nereye attınız lan? Nereye attınız lan? Kolombiyalı tırnaklar.
Koş bulamaz.
Bu basmayacağım ben. Hile yapmaz. Hile yapsak Siraç. Taç kırmızı kart yiyoruz. Ya ne kaçıyorsun ha? Ya Allah ben onu 1-0 yedik. Yok 1-0 demiş tam güzel. Bu arada biz gol yemiyoruz gibi. İyi güzel. İyi at. Gel lan buraya tırnak. Allah o neydi? O bana faul çekmedim. O bana bir şey yaptı ama topu aldı ben.
1-1.
1-1 değil. 0-0 durum. Öf ya. 1-0. O ne? Bir de utanmadan göstermeyin ya. Replay aldık. Hadi hadi kardeş.
2-1.
1-0 Siraç. 2-1 değil. 1-0.
<laughs>
Başlasın yarış, çatsın yürü.
1-0.
Elimde okum. O ne biçim kurtarıştır?
Ya al al parası.
Öf ya. 1-0 yenileceğiz şu maça. Ver şu topu sen de. Artist. Gidin başımdan. Lan var ya sizin kanalınıza bir şut çekerim bir daha hayatınızda görmezsiniz abi şutu. 2 taça atmışım. Taç olmasaydı var ya kurtulamazdık ha. İyi güzel taçımızı kullandınız.
Kendini YouTube'a yüklesin değil. Değil mi?
Maç bitti.
Değil mi?
1-0 bittik arkadaşlar. Sıra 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 arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar şimdi sıra şey oynuyor.
bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Sen şey biliyor bir şey olmaz.
Yok gel sıra sende maç oynama sırası. Arkadaşlar bir dakika Siraç gelsin. Evet arkadaşlar Siraç da geldi.
Durdurdun.
Evet başladı. Maç başlasın. Hello hello.
Kolombiya 1, biz niye 0'ız? Bir daha Amerika'yı seçmeyeceğim yemin ediyorum. Bu Amerika çok ezik oynuyor.
Aman.
Ne yaptın?
Öl lan.
Al sarı kart yedik. Beğendin mi? Senin yüzünden kalemize şut çekecekler.
Ne yapabilirim?
Değil mi Siraç? Böyle kazanacaksın. Neyse tamam, biz atıyoruz. Şut çek, şut. Şut çek. Başlasın. Ya Gökhan Demir birazcık düzgün oyna sen de Gökhan Demir.
Ama bana attın değil mi? Ya.
Oo, kırmızı kart yediler.
Oynayamıyorum.
Dur Siraç. Şut çekeceksin. Dur bak bunu ben. Ya. Siraç dur, gol atmak lazım. Şu an gol atabiliriz.
Hadi kalk şuradan.
Bir dur dur Siraç, dur oyunun ortasında. Uf, Siraç ya. Keşke kalk demeseydin. Vallahi gol atacaktım. Niye kalk dedin ki şimdi, gol atacaktım ben de.
Ya kalkacağım işte.
Dikkatim bozuldu. Dur bir.
Aynen.
Dur bir. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar gol atacaktım. Tam da Siraç var ya. Oyunun orta.
Gel.
Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar.
Gol attın.
Evet arkadaşlar. Pas vereceğiz şimdi, mükemmel bir.
Gol attın.
Aynen arkadaşlar, gol atamadık. Onun için onun yerine pas atıyoruz. Şut çekmiyoruz.
Pa, po, po, po.
Pas attık. Düştüm mapus damlarına.
Ne yaptın?
Evet veren bol olmuştur. Düştüm mapus damlarına. Ben kimim?
Düştüm mahpuslarına.
Ben kim? Evet veren çok olmuştur.
Öğüt
Düştüm mapus damlarına.
Abi nerede?
Evet veren çok olmuştur. Taç taç korner korner. <laughs> Red Gazlas. Guzazla. <laughs> Top bende. Malaya, malaya, malaya. Apalapatas, mabas. Apalapatas. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar.
Pompa!
Hala 1-0'ız. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Sonuna gelelim.
40 lira kazandık. Güzel. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bak size şuraya bak.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Şuna bak size ne yapacağım.
Görüşmek üzere.
Ve
Bay bay. Arkadaşlar bakın alt yazı geçiyorum. Kanalımıza abone olun ya.
evet.